Böyle ayrılık olmaz etti bu bahtım kara. Cibran'ın yalısına vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam. Yüce dağ değilim.
I'm a motherfucker gentleman.
Burası bizim mahalle. He adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Bu zamanda Mecnun olmak zor gönül. Çöl bulursun ama Leyla bulamaz.
Koy dostum, orta parmağım senin olsun. Senin olsun, dünya bana senin olsun. Sen derdimi duydun mu? Hatırımı bana sordun mu? Bunca yıl neredeydin? Kalkınca mı el verdin?
Aya aya.
Bang bang bang, ay. Ben de yazsam sana biraz. Gel omuzuma yaslan. Çare benim bu aşk.
Senin o kalbinden silinen aşk var ya, benim kalbimde dövme dövme. Hiçbir şekilde çıkmıyor, hiçbir şekilde silinmiyor. Artık delireceğim, hatta delirdim, tımarhaneye yattım.
Tesadüf değil, biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz. Söz ettim mavilere, içimdeki yara.
Was he yours if you wanted me so bad? Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love her.
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наши речи о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай.
Galatasaray. Oh, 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 oley, oley, oh, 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 tek büyük Galatasaray.
Kalbim ah bilebilsen, gözünün önünde duruyor zaten. Nasıl kandım ben bu oyunlara bilmem. Yorgunum kalbim ah bilebilsen, gözünün önünde.
Wait.
Reggae, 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 reggae. En güzel tatlıyım.
Ceren'cim sen niye bu kadar tatlısın?
Çünkü Allah beni öyle yaratmış.
Ağzını yerim.
Alıyoruz peşin peşin. Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana. Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yok.
Daha önce hiç annene yalan söyledin mi? Daha önce hiç okuldan kaçtın mı? Notların hakkında yalan söyledin mi? Daha önce hiç kimle nereye gittiğin hakkında yalan söyledin mi? Hayatın boyunca on defadan fazla annem haklıymış dedin mi? Hiç annenden terlik yedin mi? <laughs> Hiç evden kaçtın mı? Annen senin en yakın arkadaşın mı?
Let me get this clear, 'cause I had no idea. Too much, I feel like I did too much. Let's get naughty, yeah, I need all
Merhaba. Durun durun kızlar, ben de bir prensesim.
Sen ne tür bir prensessin?
Ee, Hayır.
Sihirli saçların mı var?
Sihirli ellerin?
Yo.
Hayvanlarla konuşabiliyor musun?
Hayır.
Zehirlen.
Benden sonra benden başka anlatamaz ki her halini o tek bir tip insan sonuçta. Hemen kalksam dursam kaçsam benle başla, her şey başla, herkesi dinle, herkesi full bu delinin aşkından başka.
I bet that your kitty real tired. Hit or miss, I guess they never miss, huh? You got a boyfriend, I bet he doesn't.
Yasa getirdi seni bana. Yürürüm yolları hevesim yok. Kursağımda hala. Bugünüm zorladı sevesim yok.
Rumbada rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Oh! Tuttur tuttur baby.
Haydi Allah.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklınızda bulunsun. Kimse de kimsesiz değil.
Arkadaşlar hayatımın gidişatı boka gidiyor.
İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın bakın, bakın ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm, bakın nasıl...
Ne yapıyorsun?
Seviyorum.
Yeter ya, benim sevgilim yok diye ne bu ne bu çile ne? Sevgilim yok, sevgilim yok, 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 sevgilim yok.
Alırım.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum.
Ne?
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 Hey. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Uh, muy larga. Uh.
Gigante.
Ya yılanlar bile arada deri değiştiriyor ya. Hiç değişmiyorsun sen, birazcık kendini yenilesen, şu huylarını törpülesen.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Now I'm looking for a good man, but not just any man. He's got to be someone special. Someone who can light my fire tonight.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open.
Kalbine oturmak isterdim ama annem taşa oturma hasta olursun demişti bir ara. Aklımda.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama. Şiddetle karşısınız ama.
Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim.
Kesin. Onlar istediği kadar gürlesin, tek bildiğim kendimi. Bak bir de şimdi hey, adım her yerde wow, başardım anne, ha, bozamaz kimse wow, keyfimi hiç de yeah, modum yerinde ha, kime ne söyle wow.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri, tata tara gelenleri.
Bizim yolumuz yokuşsa en zoru da bu.
Sen, sen benimsin, ben de ben de seninim.
Delisin, delisin, inan sen, sen, sen. Delisin, delisin.
Of sıkıldım, çok bunaldım. Yeter eve tıkılıp kaldım. Oku oku, kitap kalmadı. Biraz gezmek lazım.
Hadi kalk çıkıp atıştıralım. Akalım geceye, can yakalım. Hadi
Herkesi görüyorsun, bana mı körsün? Şu cümle alem halimi görsün. Anlayacak beni elbet bir gün. Geriye döndüğümde biri beni dürtsün.
Biri beni dürtsün bu rüyamı. Dar etti bana koca dünyayı. Ne pas veriyor.
Merhaba. Durun durun kızlar, ben de bir prensesim.
Sen ne tür bir prensessin?
Ee...
Sihirli saçların mı var?
Hayır.
Sihirli ellerin?
Yo.
Hayvanlarla konuşabiliyor musun?
Hayır.
Zehirlen...
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok. Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Pónteme de espalda.
Ama şöyle bir şey de var. Senden gittiyse seni terk etti olarak görme. Garip kaçacak ama öldü olarak gör. Öldü. Bir daha olmayacak. Ölünün arkasından konuşulmaz. Ne diyor? Hakkınız helal. Helal.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Yo, rastlarız elbet birbirimize. Dönüp bir bakarız eski bize. Gülüp geçeriz geçmişimize. Sonunda çekip gidişimize. Yaz yağmuru.
Karantinadayız. Güzel geçiyor. Duvarlarla bakışıyoruz arada sırada. Mesela geçen bir duvarla bayağı samimi olduk. Hashtag
Yazık değil mi ömrüme şu çektiğime? Hesabı kesin kader, hadi yüzleşme. Vur, vur, kader bir daha. Öldürmeyen her darbe güç verir bana.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama. Şiddetle karşısınız ama.
Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim.
Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok. Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor.
Beni unut demeyeceğim. Çünkü ben seni
I can, I can, I can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it till your teeth rot.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin. Kendine güvenen, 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 güven, güvenen gelsin.
But I'm empty when you're gone, and they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a chair.
Yo, I'm a rider, provider. Bring the heat, boy, I'ma bring a fire. I'm a name keeps starting worldwide. So my job is to satisfy. I, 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 I.
I want you, pretty young thing, you need some loving.
Alırım. Nah alırsın.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok. Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor.
Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim. İnatına inatına yaşarım, inatına da yaparım, yapıp bir daha yanarım. Sıfırım ben, noktayı da ben koyarım. Zorla şeytanla meleği de bir arada tutma yoluna düşenim.
Eşyalarımı toplayın. Gidiyoruz.
Nasıl, nereye gidiyoruz?
Lafımı ikiletmeyin bana! Derhal toplanın. Çabuk!
Voy a darle uno, dos, tres, pa' abajo. Uno, dos, tres, pa' abajo. Uno, dos, tres, pa' abajo. Uno, pa' abajo. Dos, pa' abajo. Pa' abajo.
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Yazık değil mi ömrüme şu çektiğime? Hesabı kesin kader, hadi yüzleşme. Vur, vur, kader bir daha. Öldürmeyen her darbe güç verir bana.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.